Merhaba, hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün yine bir patlıcan tarifiyle karşınızdayım ama çok güzel bir tarif. Denizli, Aydın, Ödemiş civarları Ege yöresinde çok sık yapılan, özellikle köy düğünlerinde mutlaka olmazsa olmazı olan, hazır hemen yapılan bir turşu yapacağım. Gelin turşusu adı üstünde. Şimdi bu turşu için ben e, gündelik yapılan bir turşu. Kişi sayısına göre yapmanızı öneririm. Kaç kişiyseniz çok fazla bekletmeyin. En fazla bir hafta dolapta bekletebilirsiniz. Onun için ben bir buçuk adet patlıcan kullanıyorum. Kabuklarını soydum. Onları şöyle şu şekilde doğrayıp ama kabuklarını soyduktan sonra yıkadım patlıcanlarımı ve bu şekilde kesiyorum. Şimdi dedim ya bir buçuk patlıcan yapacağım diye. Onun için de iki yeşil biber, yarım da kapya biberi kullanıyorum. Kapya biberi elzem değil. E, illaki koymuyorlar. Ama renk versin istiyorsanız benim hoşuma gidiyor. O yüzden koyuyorum. Şöyle iri iri bunları da yalnız tohumlarını çıkarttık. Patlıcanlarımızın yanına atıyoruz. Gerçekten çok leziz. Hemen şipşak yapılan, tabii bütün lezzeti de sosu veriyor arkadaşlar. Sosu çok önemli bir detay. Çocuğun bile yapabileceği kadar çok hızlı ve çabuk bir e, turşu. Sadece bir iki püf noktası var. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle keşkeğin yanında o keşkeğin yağını, ağırlığını alsın diye bol sarımsaklı, limonlu yapılan bir turşu. Şekillerine gördüğünüz gibi hiç dikkat etmiyorum. Çünkü gerçekten e, orada da dikkat etmiyorlar. Önemli olan lezzeti. Biberlerimizi de doğradık. Şimdi bir beş diş sarımsağım var. Mutlaka kullanın. Sarımsak beş diş çok fazla demeyin. Çünkü buna lezzeti verecek olan bu. Biraz kaya tuzum var. Varsa eğer. Yoksa normal tuz kullanın. Kaya tuzumla dövüyorum şimdi sarımsaklarımı.
Şimdi ocağımda kaynayan suyum var. Tenceremi bayağı doldurdum. İçine de kaya tuzumu attım bir tatlı kaşığı kadar. O yüzden pembeleşti. Kaynayan suyuma bütün bu malzememi şimdi döküyorum. Birkaç dakika patlıcan birazcık yumuşayana kadar kaynatacağım. Ama patlıcan erimeyecek, çok yumuşamayacak. Sadece hafif pişecek. Zaten piştiğinde anlarsınız. Elinizle de kontrol edebilirsiniz. Ee, pişen patlıcanlarda daha böyle dibe çöküyor gibi oluyor. Şu an mesela yukarıda yüzüyor. O zaman dibe çöküyor gibi oluyor. Birkaç dakika kaynasın, görüşeceğiz. Patlıcanlarım güzelce yumuşadılar. Çok pişsin ve erisin istemiyorum. Tekrar söylüyorum. Şimdi bir kepçe yardımıyla patlıcanlarımı hemen yanına koyduğum böyle bir su dolu kasenin içerisine alıyorum ki pişmesi dursun. Daha fazla artık pişmesin. Mutlaka soğuk suya çıkarmayı unutmayın. Bu önemli bir detay. Bu kadar kolay işte. iki dakikada şipşak haşlandı. Sosunu yapacağız, karıştıracağız ve nefis gelin turşumuz hazır olacak. Şimdi dövmüş olduğumuz sarımsaklarımızı beş adet sarımsak dövdüm, tuzla dövdüm. Kasemize aldık. Üzerine yaklaşık bir dört beş yemek kaşığı kadar en az zeytinyağı koyuyoruz. Çünkü ne kadar yağlı olursa o kadar güzel oluyor. Bunun esprisi sarımsağı zeytinyağıyla iyice köpürtmek ve beyazlatmak. Çünkü normalde e, yeşil zeytinyağı ve sarımsağı üzerine konulan e, sulardan olmuyor bu. Önemli olan bunun sosu. Bu sos da ancak e, böyle çok çırparak hazırlanabiliyor. Arzu edenler bunu mikserle de yapabilirler ama ben size orijinal yapılışını gösteriyorum. Normalde zaten köylerde bunlar kazanlarla yapılır. Hatta biraz daha zeytinyağı koyacağım. Bu biraz az geldi. Çok güzel köpürteceğim bunu. Beyazlaştıracağım. Suyunun bembeyaz olması önemli olan. Süt gibi sanki. Ben bayağı karıştırdım. Mayonez tutar gibi, gördüğünüz gibi suyumuz beyazlaştı. Böyle mayonez kıvamı gibi. Şimdi iki limonumun suyu var. Bunu biraz koyuyorum çünkü çok ekşi kaldırıyor. Bu hatta koruk ekşisiyle yapılıyor. Koruk ekşisi çok modadır Ege'de, Aydın'da, Denizli'de. Bulabilenler koruk ekşisiyle yapmalı. Eğer bulamıyorsanız da e, bol limon suyu koyacaksınız. Çok ekşili olması gerekiyor. Şöyle bir yarım su bardağı kadar da içme suyunu koyuyorum. Ben şimdi bir yemek kaşığından biraz fazla koruk ekşimi koyacağım.
Oh nefis, çünkü harika bir lezzet verecek. İşte arkadaşlar bunun sosu bu. Sosunun bu şekilde olmasının sebebi de sarımsağı e, zeytinyağıyla önce aynı mayonez yapar gibi karıştırıp beyazlatmak. Bu şekilde yağ, limon e, ekşisi ve suyu birbirine giriyor. Aksi takdirde e, zeytinyağı üste çıkıyor, cırbıl cırbıl yağ şeklinde oluyor. Ve bütün olması gereken sos bu arkadaşlar. Böyle size göstermek isterim. Şimdi sosum hazır oldu mu? Oldu. Bu suya çıkardığım sebzelerimi sosumun içerisine atıyorum. Çok fazla soğumasına da gerek yok çünkü sosunu ılıkken çok daha güzel emiyor. Evet arkadaşlar, şimdi sebzelerimizi güzelce bu sosla karıştırıyoruz. Sosumuzu bir beş on dakika en az emmesini bekliyoruz. Hemen yenebilir ama buzdolabına koyup birkaç saat beklerseniz çok daha lezzetlenecek. Tekrar söylüyorum, bunun sosunun aynı böyle e, mayonez süt karışımı beyaz olması gerekiyor. Nefis bir gelin turşusu oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bir de servis edelim tabii bu karıştırma kabımız. Evet, nefis gelin turşumuz hazır oldu arkadaşlar. Göz açıp kapayana kadar şipşak hazırlandı ama muhteşem bir lezzet. Gerçekten sizin adınıza şöyle biraz tatmak istiyorum. Bir kaşık almak istiyorum. Hmm. Sosunun lezzetini size anlatamam. İnanılmaz bir tat. Umarım evinizde siz de bu tarifi denersiniz ve afiyetle şifalanırsınız. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videomu beğenmek de, kanalıma abone olmak da, bildirim zilini açmak da tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz ve sizlere çok teşekkür ederim. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için ve videolarımı beğenip yorum yaptığınız için de çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Benden istediğiniz tarifler olursa lütfen yazın yorumlara. Hoşça kalın.